Merhaba güzel insanlar, Taroti Taroti kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek, biyoenerji uzmanıyım. Farkındalık yaratan sezgisel tarot açılımları ile karşınızdayım. Temmuz ayında genel açılım yapmıştık. İş, para, kariyer açılımı da yapmıştık. Henüz izlemediyseniz hemen o videolarımı da izlemenizi isterim. Bir de aşk açılımı yapsak güzel olmaz mı dedim ve onu da yapmaya karar verdim. Hem ben merak ediyorum potansiyelleri hem de merak edenleri sevindireyim dedim. Öncelikle başta Türkiye olmak üzere dünyanın dört bir yanından, Azerbaycan'dan, Almanya'dan, Amerika'dan, Fransa'dan, Hollanda'dan, Belçika'dan, Rusya'dan, Bulgaristan'dan, İsviçre'den, Özbekistan'dan en çok izleme aldığım ülkeler buralar, beni izleyen ve diğer tüm ülkelerden beni izleyen güzel insanlara sevgi ve selamlarımla e, teşekkürlerimi iletiyorum. Ve Kurban Bayramı'na hazırlık yapan tüm güzel insanlara da şimdiden e, bayramlarını kutluyorum. Bu videomda Boğa burcuna niyetle Temmuz iki bin yirmi iki aşk, ilişkiler ve evlilik alanlarında potansiyel enerjiler nasılmış? Kısa kısa üç tane kart çekerek bunlara bakmaya çalışacağım. Bakalım Boğa burçlarının Temmuz iki bin yirmi iki döneminde aşk ve ilişkiler konularında, evlilik konularında alması gereken mesajlar, uyarılar, önlemler, gündemler nelermiş? Hep birlikte bunları görmeye çalışalım. Bu açılım kolektif bir açılım olduğundan herkes de birebir uyumlu olmayabilir. Uyanı alıp uymayanı iptal edebilirsiniz. Özel açılım almak isteyenler hangi konuda olursa olsun, bireysel detaylı açılım almak isteyenler Instagram Taroti Taroti kanalından, sayfasından bilgi ve randevu talep edebilirler. Enerjisi yüksek, eğlenceli ve keyifli bir açılım olmasını diliyorum. Ve Boğa burçları için Temmuz iki bin yirmi iki aşk, ilişkiler ve evlilik alanlarındaki potansiyeller nelermiş, uyarılar nelermiş, bunları görmeye çalışalım. Evet, çok güzel geldi yine. Şöyle bir rezone alalım kartlarımıza. Bir kere Boğa burçları, uzaktan uzağa izlediğiniz birisi var. Belki platonik bir aşk olabilir, hoşlandığınız genç bir enerji zaten. Hoşlandığınız, takip ettiğiniz, uzaktan uzağa da böyle bir e, çaktırmadan bir e, merak duygusu içerisinde gözlemlediğiniz bir kişi var. Aslında o kişi de enerjisel olarak bunu hissediyor. Bu muhtemelen çalışma ortamınızda olabilir, iş yerinde olabilir. Ee, belki karşılaştınız, belki yüz olarak birbirinizi tanıyor da olabilirsiniz ama henüz konuşmuş olmayabilirsiniz. Ee, genç, taze bir enerji ee, ama iki tarafı da heyecanlandıran bir enerji. Ee, bu kişiyle belki birazcık da şey mi, çekingen bir hal varmış gibi, sanki iki tarafta adım atıp konuşamıyor gibi bir durum var ya da iki tarafta ilk adımı karşı tarafına atmasını bekliyor gibi bir durum var. Ee, sanki hani bakıp e, bir yandan takip edip bir yandan da hani hiç umurumda değilsin gibi bir e, hava çiziliyor olabilir. İki taraf da bunu yapıyor olabilir. E, ama bu şekildeki e, tutumunuz e, tanışmanızı ve e, konuşup yakınlaşmanızı biraz geciktirecek gibi duruyor. Çünkü iki tarafta da bir çekingen enerji var. E, bakalım bunun hediyeleri size neler olacak. Ay sonuna doğru belki bir e, toplantı, bir iş yemeği veya bir e, sosyal bir ortam oluşabilir. O oluşan ortamda da bir bu fırsatı değerlendirebilirsiniz. Yani karşı taraftan adım gelmiyorsa bile siz bir adım atabilecek bir potansiyelde olacaksınız gibi gözüküyor. Bunu bir düşünün derim. Genç enerji zaten, belki yirmi ile otuz yaş arası olabilir. Çalıştığı yerde ki birine ilgi duyan, karşı tarafında enerjisel olarak aynı ilgiyi aslında gösterdiği ama çekingen enerjiler olduğu için de iki tarafında birbirine açılamadığı bir durum söz konusu olabilir. Bu yeni bir enerjiydi. Evlilik hayatı ya da hayatında e, uzun süreli bir birlikteliği olan, ilişkisi olan e, boğa burçlarının gerçekten e, birlik kartıyla beraber e, bütünlüğün, e, partnerinin hayatına kattığı e, enerjinin, potansiyelin, gücün, sevginin e, ona ne kadar daha çok potansiyel kattığını hisseden, bunu gören, bunu takdir eden, bunu anlayan boğalar bu partneriyle olan ilişkisini bambaşka bir boyuta taşıyabilir. Birlik duygusuyla beraber eğer bu kişiler flörtse sevgili olabilir, sevgiliyse evlenme kararı alabilirler. Evlilik hayatında olanlar içinse minnet ve şükür duygularını hissettikleri bir ay olacak. Çünkü sevgi enerjisi ve tamamlanma enerjisi O kadar kuvvetli ki, yani o, o huzur, o dinginlik boğa burçlarına e, bu kararı aldıracak. Yani bir olma, birlik olma kararını e, aldıracak. Çünkü e, enerji buna tetikleyecek. Orada bir iç huzuru var, bir dinginlik var. E, bu evli olanlar için de geçerli, hayatına yeni birini alacak olanlar için de geçerli. E, güzel enerjilerin olduğu bir topluluğun içinden de yeni bir kişiye rastlama ihtimaliniz var. Bu spiritüel bir alandan da olabilir. Bir eğitim sırasında tanışabilirsiniz. Yani spiritüel bir eğitim sırasında frekansınıza, enerjinize uygun e, gördüğünüz, bir iletişim içine girdiğiniz bir kişi de e, hayatınıza partner olarak dahil olabilir. E, bunun dışında ilişkisi devam edenlerse o birlik duygusunu, o bütünlük duygusunu gerçekten e, iliklerine kadar hissedecekler ve bunun minnet ve şükrü, şükür enerjisi içinde olacaklar. Sevdikleri kişiden belki mesafe var, belki ayrılık var, belki bir ara verdiniz, belki bir soğukluk var. Boğa burçları ya da bir şehir değişikliği yapılması gerekti. Fiziksel olarak ayrılmak durumunda kaldınız. Küsmüş olabilirsiniz, ayrılmış olabilirsiniz ya da bir ara verelim demiş olabilirsiniz. Biraz soğuk enerjiler olmuş olabilir. Bu ilişkisi bu aşamada bu şekilde olanlar için de ey kalbim senin için müjde var dedi. Bu ayrı olanlar birleşebilir, haber alamayanlar haber alabilirler. E, ya da o soğuk enerjiler birdenbire dağılabilir, belli vesilelerle dağılabilir. E, birleşme tekrar olabilir. Yani çok güzel, durumunuz neyse e, sizin durumunuz için kalbinizin arzu ettiği haber müjde şeklinde size ulaşacak gibi gözüküyor sevgili boğa burçları. Kısa kısa en azından uyarılar varsa görelim diye açmış olduğum bu potansiyel enerjilerle ilgili aşk, ilişkiler ve evlilik alanıyla ilgili açılımın burada sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı, kanalıma lütfen abone olarak izlemenizi, çünkü çok emek sarf ediyorum, çok zaman harcıyorum, çok çabalıyorum. Bu yüzden ben de motive olmak istiyorum yeni abonelerimin artışını izleyerek. Ve bunun için de hem videolarımı beğenmenizi hem abone olarak izlemenizi rica ediyorum. Ve ayrıca yeni atacağım videolardan anında haberdar olabilmek için de bildirim ve zil tuşunu açık konuma getirmenizi rica ederim. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek ümidiyle Bayramınızı da şimdiden kutlayarak sevgi ve selamlarımla hoşça kalın diyorum.